Kanalda bir just yayını denemesi yaptık. Bakın. Ha, açıldı.
kırk dakika oldu ama daha uyanamadım.
Açıldı değil mi? Açıldı mı lan? Açılmış.
Açıldı.
Kalite nasıl? bin seksen p. Oy. Oy. Nasıl bir kamera açısı? Bu nasıl bir ışık? Bir tane şey almayı düşünüyorum ya. Güzel bir monitör almayı düşünüyorum. Kalite iyi. Biraz para biriktirebilirsem eğer bulabilirsem. Aleykümselam. Bizim bu kanal kaç izleniyordu Kübra normalde yayınları?
on on iki oluyordu abi akşam mesela açtığında. Bazen on dört.
Dersteydim hemen geldim. Nasılsın abi? İyi gülüm. Dersin varsa git dersine şey yapma. Burayı bir denemeye geldim ya. Buranın bir algoritma burayı silmiş herhalde en son. Algoritmaya çıkması için bir just yayını yapıyorum. Bakalım çıkacak mı algoritmaya? Ana kanal da öyle oldu bak. İlk iki günde şey olmadı böyle. Çalındıktan sonra. Düzeldi ondan sonra. Bildirim mi atmıyor? Ya atar ya.
Aynen.
Geç atıyor biraz. Aleykümselam Furki iyi seni sormalı. Buranın kitlesi bizim Twitch kitlesinden ayrı değil mi? Gerçi buranın kitlesi mi var? Acaba Discord'da duyuru düşüyordu. Ondan mı şey oluyordu? Eskişehir'den selamlar, hayırlı Ramazanlar demiş. Eyvallah, hoş geldin.
Yok abi geçen duyuru düşmedi mesela beş dakika sonra ben attım duyuruyu yine gelen olmadı.
Hmm. Ama geceydi onlar.
Ha evet bir de o var.
Yo yo Furki seni biliyoruz ya. Sıkıntı yok senden yana. Nasıl gidiyor? Nasılsınız? Ramazan'la aranız nasıl? Benimkini görüyorsunuz aramın nasıl olduğunu. Çekiyorum sigarayı. Twitch harbi ben de seviyorum ya. Ne yalan söyleyeyim. Yani bir bile izlense seviyorum abi. Niye bilmiyorum. İyiyiz eyvallah. Allah iyilik versin. Yani yayın başlığına Mehmet Sever yazısını koyduğunda bile işe yaramıyorsa arkadaşlar. Buna hiç yapacak bir şey yok. Aleykümselam hoş geldin.
Ben gidiyorum a- abi. Sonra gelirim tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bir şey söyleyeceğim. Evet. Ya en son çalınmıştı kanal ya. Hacklemişlerdi.
Gidersen orada on götürürsen
Sigara içiyorum bu arada, sorun olmuyor değil mi? Abi canım çekiyor içme diyen var mı?
on verirsen.
Varsa çıksın yayından. Ruslar çalmış. Rusların bizde ne işi olabilir ama? Böyle şeyler de hep gider garibanı fukarayı bulur ha. Oğlum Furki nasıl aldığımızı nasıl aldığımızla ilgili bir video yapacaktık sözde. Yalan oldu. Öyle bir süreç yaşadık ki. on beş Temmuz darbesi gibi. Biri aradı beni. Abi kanalda canlı yayın yapılıyor dedi. Mustafa abi aradı. Lan bir girdim kanala, X R P yayını yapılıyor. Dedim hay amına koyayım. Dondum böyle, yeni uyanmışım ha. Daha beş saniye olmuş. Bakıyorum kanalıma. Abone sayısı benimle aynı. Profil fotoğrafı değişmiş. İşte bakıyorum X R P yayını yapıyor. Başka birinin yayınını paylaşıyor. Yayına bakıyorum dört bin izleniyor. Dedim Allah sıçtık. Bu hack olayları niye Ruslardan çıkıyor? Ya Ruslar, o, o Ruslar var ya, o Ruslar. Biliyorlar abi, hack işini biliyorlar o yüzden. Hack işini biliyorlar. İyi anlıyorlar. Ya bizimki de bizim salaklığımızdan oldu zaten. Ayhan'ın C S G O hilesinden. Keylog üzerinden. Ya öyle bir durumdu ki mesela ben izliyorum böyle kanalım yayında böyle. Şifreyi değiştiriyorum abi. Keylog olduğunu ilk başta anlamadık zaten bilgisayarda keylog olduğunu. Bir bakıyorum şifreyi değiştiriyorum, adam geri giriş yapıyor. Hani telefona normalde şey geliyor. Onun ismini sen söyle. Onaylama geliyor. Hayır'a basıyorum. Bu ben değilim diyorum. Konuma bakıyorum Rusya. Hayır'a basıyorum yine giriyor adam. Çünkü bu bilgisayarda onaylamışım şeyi, kanalı. Bilgisayarda onaylı olduğu için adam benim bilgisayarımdan giriyormuşçasına kanala girip çıkıyor böyle. Şifreyi değiştiriyorum. Tak önüne düşüyor şifre. Abi yayın tekrarları kanalda duruyor mu? Twitch'te mi? Twitch'tekiler silinmiş ya. Aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Mehmet Şemin'e yara versen.
He?
Şemin'e yara versen.
Vereyim abi.
Öbür çocukların elinde.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Nasıl gidiyor? Sonu kırk yedi altmış iki mi? Al.
İyi yayınlar abi demiş, eyvallah. Ya biraz gerildik açıkçası, yani ben bir hafta falan toparlanamadım. Adam akıllı yemek yiyemedim. Adam akıllı uyuyamadım. üç üç gün boyunca uyuyamadım o kanal çalındığı gün. Dedim ki abi ben bu kanalları geri alacağım. Başka çare de yok dedim. Arka plan biraz değişmiş olabilir ya. Bir saat eklendi. Onun dışında bu ikisi vardı zaten. Turkay hoş geldin Turkay. Kanalları geri alacağız dedik. Vallahi aldık geri. Aldık da. Musti seni biliyorum oğlum. He Musti senin dersler falan var ya biliyorum, o yüzden gelme. Altı o işlere Discord'da şey yap ya. Ben moderatör işlerine bakmıyorum abi. O moderatör olmak bak güzel bir şey değil. Vallahi güzel bir şey değil. Neyse boşver kanalı bir ay geçmiş. Harbi ya bir ay oldu hala yeni anlatıyoruz amına koyayım ne oldu ne bitti. Vallahi ne yapayım ben de ehliyet sınavından kalmıştım. Bugün gittim tekrar araba sürmeye. Ehliyet sınavından da çok saçma bir şekilde kaldım zaten. Thanks. Bugün gittim dersten geldim zaten az önce derse. Oruçlu var mı aranızda? Oruçlu varsa şu kameramı bir dakika kapatıp bir su içeceğim. Hocam soru sormak caiz midir? Sordum. İnşallah ya. İnşallah alırız ehliyeti. Zaten bu kez de kalırsam bir daha şey yapmayacağım.
Tamam.
Gitmeyeceğim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kim lan bu? Çağatay mı?
Evet.
Sen ne geziyorsun bu saatte robot robot sesinde?
Sesim robot mu?
Ha, robot gibi geliyor.
Robot mu?
Sabahtan beri abur cuburlara bakıp delirdim. Oğlum iz- oruçluyken yemek videosu izlemek adamı kendine getiriyor biliyor musun? Onları izliyorum böyle canın çekiyor. Ezan bir okunuyor Allahu Ekber Allahu Ekber. Sofraya bir oturuyorsun şu kadar ekmek yiyorsun. Bakıyorsun şiştim böyle yerinden kalkamıyorum. Orucun da o şeyi güzel değil. Valo oynayacağım mı? Yok ya. Valorant hiç sevmiyorum. Ben sohbet etmek için açtım bu yayını. Oyun oynamayacağım bu yayını. Denemek için açtım. Kitle kontrol yayını bu. Ben oruç tutmuyorum gülüm ya. Tutamıyorum. Sigara içiyorum ya.
Çok az yiyebiliyorsun evet. Yayın bir iki saniye geride olur. Normaldir. Yayın bu. Canlı yayın. Anlık gelirse zaten sıkıntı. Olur ki yanlışlıkla bir yerimizi açarız, bir şey yaparız. Hemen yayını kapatmak gerekir. O yüzden delaylı geliyor biraz. Siz geceleri aktif olmuyorsunuz. Ben bunu fark ettim. Geceleri girmiyorsunuz abi. Geçen gün burada yayın açtım. Bak buranın izleyicisi ayrı. Twitch'e gelmiyorsunuz. Bak Twitch'e gelmeyenler bir gelmiyorum desin. Biraz sonra gelmiyorum diyenleri banla. Twitch'e gelmeyen var mı aranızda?
Hani kimseyi banlamıyorduk. <laughs> Hani kimseyi banlamıyorduk biz. Ne oldu?
Twitch'i gece düşündüm. Twitch yayınları akşam güzel oluyor. Twitch'te açıyorum. Yayın açıyorum. Her gün açıyorum oğlum hemen. Bozkurt sen hiç konuşma oğlum. Senin konuşmaya hakkın yok. sekiz aydır dokuz aydır bizi takip ediyorsun. Kanala katılıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Bir Twitch yayınına bir kere geldin. Bir daha gelmedin oğlum. Halbuki Twitch yayınları daha eğlenceli geçiyor ha. Aleykümselam. Mesela C S G O oynuyoruz. Tamam mı? Selam Ufuk. Hoş geldin. C S G O oynuyoruz. Millet diyor ya amına koyayım C S G O oynuyor falan yapıyor. Çıkıyor yayın. Ama o C S G O oynarken bir sohbet dönüyor orada. Orada normal Just yayında yapamıyoruz o sohbeti. Dün açmadım. Dün açmak istemedim. Twitch'i niye kapatmayı düşünüyorum? Lan gece dediğim iftardan sonra ya. C S G O müthiş oluyor ya. Ben oyunu oynamıyorum zaten. Ben sizle sohbet ediyorum. E, millet C S G O oynadığımı sanıyor. Yayına girmiyor. Yayına girmediği için de konuşamıyoruz yani. Kimse olmuyor chatte.
İşte o yüzden yayını Just Chat'e alıp C S oynayacağız.
Mantıklı.
<laughs>
Ya bilerek gidip mesela en önden gidiyorum. Öleyim ki yani chat'e bakayım diye gidiyorum. En önden gidiyorum bazen. Gel yeğenim.
Öyle bir şey yok.
Gel yeğenim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yok öyle ya ama.
Aleyküm selam.
Öyle bir şey yok Mehmet Bey, kusura bakma.
Yeğenime bakın yeğenime. Hadi içeriye git.
Ya yeğenin şimdi başlatma yeğenine, ben sana bir haber vermeye geldim buraya.
Sigara içiyorum burada. Ne?
Ee, Çağatay senin e, yenecekmiş. O da yayınla başlıyormuş. Bana diyor ki bana diyor ki bundan sonra diyor mekanın sahibi benim diyor.
Oo. Oo.
Ben sunucuya geçiyoruz diyor hep beraber diyor.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
İyi yalan attın ya.
Bu
Çağatay gördüğün Moti'yi almıyoruz başta.
bu şeyin tik, şu bir tane TikToker kız vardı. Onun Twitch'e geçmesi gibi bir şey mi?
Evet.
Yok oğlum biz direkt senin tahtını yıkmaya geliyoruz yani.
Ha. Kanka tahtı yıkarsınız da yani.
Ya,
Hangi, hangi taht? Hangi taht?
Yo, tahtı
ah, Kübra.
Bak oğlum sen moderatör, moderatörüm bile seni satıyor yani.
taht
Şimdi moderatörüm bile seni satıyor yani.
Hayır, ne satması? Ne satması? Gerçekler yani.
bizim tahtımız chat'tir arkadaşlar ona göre. Bizim chat'imizi de yıkamazsınız.
Tamam.
Ha, siktirin gidin şimdi.
Bir çete gelir reklamımızı yapar kaçarız yani.
<laughs> Chat,
<laughs>
Sonuçta C S'ye biz giriyoruz yani.
chat oynadım bak.
Yani beleş.
Size oynadım bak, anladın mı? Mesaj aldın mı?
<laughs> Şu anda yayında mısın sen?
Ha, ikinci kanalda böyle takılıyoruz.
Ha. Kaç kişi izliyor?
Vallahi dokuz kişi izliyor. Twitch'ten iyi izleniyor şu an. Muhammed içeriye git ya. Sigara içiyor.
Evet arkadaşlar yeni kanalımız Altay Twitch'te Çağatay tarafından.
Harbi açmayı düşünüyorum.
Sizi de bekliyoruz.
Desteklerim ben. Hoşuma gider. Gelirim yani, kendi yayınımdan çok senin yayınına gelirim.
Lan hemen
Hep istemişimdir böyle yayınlarda arkada oynayan oyuncu olmayı.
dönem
Ya
Tamam işte yakında ben
başlasın deneyeceğim
da arkada konuşan,
açınca geldi.
yani.
arkada konuşan insan olmayı. Kamera önünde değil de arkada konuşan insan olmayı.
O zaman.
Ya tamam sen iste ben gelirsen yani yine yayın yaparım ya. Rahat ol.
Muhammed telefon çalıyor. Bir baksana kim arıyor. Yatıyor oğlum çocuk. Çocuğa karışmayın. Biricik yeğenime karışmayın. Yakışıklı yeğenim benim.
Bak, ben de izlenirim ha hileci global olarak tanındım ya şimdiden. <laughs> İyi toplarım yani.
Çağatay harbi düşünüyor musun açmayı yayın falan?
O seneye ya şu an deniyorum sadece.
N F F aleykümselam. Telefonun sesi geldi mi lan? Vay amına. Muhammed ünlü oldu. Muhammed'in öyle efsane videoları var ki ben atmıyorum. Atsam.
Abi, gelmiyor şu an.
Video çekiyor mu? Ne videosu çekiyorsun? Brawl Stars çekiyor arkadaşlar. Geleceğin YouTuber'ı. Brawl Stars çekiyor. Çekmeyi de biliyor bu arada. Telefondan açıyor ekran kaydediciyi. Ben hazırım diyor. Ç- çekiyor kendi kendine. Paylaşmıyoruz ama çekiyor. Abi Ramiz, Ramiz dayı gibi konuşur musun? Yeğen falan mı? He. Olur yeğen.
Ver lan telefonu.
İçeriye gitsene Muhammed. Sigara içiyorum.
İşte kanalın kitlesi böyle gün gün içinde geliyor ya.
Vallahi bak rahatsız oluyorum.
Gece gelmiyorlar.
Ayhan siktir git geri bak bağırıyor.
Boş adamın işi gece başlar çünkü.
Ayhan'ı tanımayan var mı la artık?
<laughs>
Ayhan, Ayhan herkesten ünlü buradaki şu an.
Abi hikaye attın, yirmi beş bin kişi Ayhan'ı izledi. Nasıl tanımaz?
Sadece o da değil. Bir tane Ayhan'ı ana kanalda hikaye atmıştım. yüz bin falan izlenmişti.
İşte onu dedim. <laughs> Ben en son yirmi beş diye hatırlıyorum. yüze çıktıysa tanımayan yoktur.
Yayını kapatacağım da ne zaman kapatacağım?
Mesajlar görünüyor. Niye işimiz mi var?
Yani az bir işimiz var.
Nasıl bir iş?
Boş iş.
Abi TikTok evi mi yapıyorsunuz? Herkes ünlü. TikTok evi değil de hayalimdeki şeyi söyleyeyim mi size? Bunu da hiç söylemedim bir yerde, bilmiyorum, belki söylemişimdir, yalan olmasın. Böyle güzel bir yayıncı evi yapmayı düşünüyorum. Yanıma da böyle sağlam dört beş kişi almayı böyle.
Twitch'te söyledin.
Onlara da yayıncı yapmayı düşünüyorum. Böyle güzel bir sağlam bir ekip yapıp klip almayın oğlum, belki olmaz yani.
Twitch'e gelseydiniz bilirdiniz.
Hayat bu. Ne olacağı belli olmaz. Ya da alın. on yıl sonra belki yüz bin izleniriz. Edit videosuna koyarsınız. Before after diye. Dursun bir yerde. Ne bileyim, i harfini koyunca sikiyorlar galiba. Abi Discord serisi yapabilirsin. Discord serisi ne oğlum? Mehmet abi Anlos Moderatörüne özel villada oda yapmıştı. Ya Enes senin işin gücün. Ya Enes. Aklın fikrin hep parada oğlum. Benim bir arkadaş var, kanala P U B G videosu atıyoruz. F P S düşüyor. O yüzden M C olarak devam ediyoruz. Ha. Bir şey diyeyim mi? Bu kanalda benim yaptığım ilk yayınları duruyor mu acaba Kübra ya? O eski yayınlar. Duruyordur herhalde.
Duruyordur. Kaydettiysen duruyordur.
Abi hepsini yüklemiyordun. Bazılarını yeni tekrar sildiğin oluyor. Durmuyor olabilir.
Ya size eski yayınlarımı göstereyim. Ee, kamera böyle beş F P S değil bile. Droplanıyor böyle. Ya buralara ben kendim geldim. Kendi başıma geldim. Bak göstereceğim ya bulabilirsem. Eski yayınları göstereceğim abi, seyret.
Evet. Beş.
Tamam bir dakika. Bu video mu? Bu yayından kesit abi, bak seyret.
Az kalsın kanalı çaldırıyordum.
Sese bak.
Bir tane şerefsiz
Mobil yayın yapıyordum. Bu yayın tekrarını silmeyeceğim ya, duracak. Kameraya bak, ses kalitesine bak, görüntüye bak.
Movavi diye bir tane video edit programı var. Onun adına falan yapmıştı.
Ses robotlaşıyor böyle internet kalitesinden.
Ben bir işkillendim dedim. Bu kanala sponsor olsam ben akıllı oluyorum yani.
Bunlar benim eski böyle yayınlar yapıyordum abi. Ana kanalda da var böyle yayınlar. Eski böyle.
Abime sordum ne yapayım ne kadar fiyat çekeyim falan derken beş yüz dolar
Aleykümselam.
Mehmet amca, Mehmet amca sen Mehmet'i okuldan almaya, almaya giderken yo- e, video, video mu çektin?
yaz amına koyayım dedi.
Ben çekmedim.
Kim çekti?
Ayhan çekti. Kamerayı evet. Kamerayı telefondan yapıyordum. O zamanki bilgisayarım hayvan gibiydi. Yayında Alt F dört çektiğim oluyordu yayına. Sinirden. Yayın droplanıyordu sürekli. Yayın öyle bir droplanıyordu ki var mı öyle bir yayın? Vardır illaki. Şurada aşağıya biraz inersem. Bu yayının droplanışı. Bu değil. Burada bilgisayar gelmişti abi. Burada gelmiş miydi hatırlamıyorum. altı ay önce benim bilgisayar yok muydu? Var mıydı?
C S gelecek var mı?
Düşünmeniz yeter. Ama var ya. Böyle bir yayındı yani.
C S girelim.
Teşekkür ederim.
Gelirseniz jailbreak girelim ya.
Teşekkür ederim. Böyle demeniz yeter arkadaşlar. Şu an iyileştim.
Şey,
Aa, orada bileğimi kesmiştim bak. Düşünmeniz yeter. Ama parmakların Evet.
Sever.
hareket etmesini sağlayan şey o kas.
Ne diyorsun jailbreak?
Jailbreak. Vallahi benim şu an işim var ya. Yayını kapatacağım ben. Biraz işim var.
Ha, diyorsun.
İftardan sonra akarız ama ya.
İftardan sonra bir jail'imiz var ya. Size bir komut vereceğim var ya.
Yapalım farklı şeyler yap.
E- Eski komutçuluk günlerimi hatırladım.
Ben geldiğimde sen az önce ne izledik?
Çok
Dördü çekiyordun. Oha, o kadar mı eski? Şu an ellincisi yayında. elli mi la? elli bir mi? Abi ben bir aralar az önce ne izledimden diye bir video aradım.
elli elli.
E H C'den görüp senin kanalı buldum. Mehmet Sever'i bayağı gülüyorduk. Evde izleyip. Adamsın. Şimdi size şöyle bir şey diyeceğim.
beraber girebiliriz mi biz?
Ben şu an yayını kapatmak mecburiyetindeyim. Zorundayım. Şu an gidiyorum ama geri geleceğim. Ama buraya gelmeyeceğim. Twitch'e gideceğim. O yüzden size Twitch linkini atacağım. Hala yoksa da Twitch linki ayıpsınız. Hala, hala Twitch yayınlara gelmiyorsanız sizde sıkıntı var arkadaşlar. Buraya gelip iki saat boyunca yayın izleyip Twitch'e gelip beş dakika izlemiyorsanız sizde sıkıntı vardır. Bende değildir o sıkıntı. İftardan sonra güzel bir yayın patlatacağız. İnşallah. Abi ben de geleyim bize. Vallahi bakarız, jailbreak yaparsak chatten alırız ya bazılarını. Olmaz mı?
Kimse bir şey demedi. Olur herhalde. Şimdi gidiyorum ama geri döneceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.